Merhaba herkese. Bugün size özel günlerinizde yani gelin, kına, nişan makyajlarından önce saçınıza ve makyajınıza neler yapabilirsiniz veya neler yapmamanız gerektiğiyle bağlı birkaç önerim olacak. İlk olarak kozmetik bakımlar, dolgu, botoks gibi işlemleri 3, 5, 7 gün öncesinden yaptırmamanız gerekiyor. En azı 7 gün, 10 gün öncesinden yaptırırsanız sizin için daha güzel olur. Çünkü hem yaptırdığınız işlemin sonuç vermesi hem de iğne izi, morlukların gözükmemesi için sizin için daha güzel olur ki 7-10 gün öncesinden yaptırırsanız veya benim önerim bir hafta 10 gün değil de en azı 2-3 hafta öncesinden yaptırırsanız çok güzel sonuç alırsınız. İstediğiniz gibi yüzünüz şekil almış olur. 2. Kirpik laminasyonu, ipek kirpik gibi işlemleri lütfen yaptırmayın. Bu bizim işimizi çok zorluyor, çok engelliyor ve istediğimiz o görüntüyü size vermemiz için bizi çok uğraştırıyor. Çünkü herkes işinde profesyonel olmayabiliyor veya aceleyle bir yere yaptırmanız gerekiyor. Yaptırıyorsunuz, her zaman yaptırdığınız yer olmuyor ve ipek kirpikler daha düşük oluyor. Gözünüze istediğimiz gibi gösterdiğiniz o efekti veremiyoruz ve bu sizi hiç mutlu etmiyor. Tabaka gibi gözün üzerinde bir tabaka yaranıyor. Kirpikin üzerinden, ipek kirpiğin üzerinden kirpik taktığımızda daha böyle çok siyahi bir görüntü oluyor. Takmazsak göz aşağı düşüyor ve kirpik laminasyonu, kirpikleri çok kıvırıyorlar. Üzerine kirpik takamıyoruz veya taktığımız kirpikler çok çabuk atıyor, tutmuyor, alttan engelliyor onun kalıcılığını, kalıcı olması için. O yüzden lütfen rica ediyorum. İpek kirpik düğünden sonra balayı için yaptırın. Çok güzel bir işlem. Kirpik laminasyonu da aynı şekilde ama düğünden önce bu işlemleri yaptırmayın. Üçüncü önerim, 1-3 gün öncesinden lütfen rica ediyoruz. Yüzünüzdeki istemsiz tüyleri ağda, lazer gibi işlemler yaptırmayın. Çünkü iz kalıyor. Senin oturmaması için çok engel oluyor ve yakın resimlerden, ışık vuran resimlerden hep göreceksiniz ki iz kalmış oluyor. Herkes de farklı farklı oluyor veya bıyık bölgesinde böyle bir karartı gibi oluyor bir gün, 3 gün öncesinden yaptırdığınızda veya bu kısmınızda göreceksiniz böyle çizgiler oluyor ve bu sizi çok rahatsız ediyor. En önemli de düğün gününde toplu saçlarda yüze saç gelmeyecekse buradaki çizgiler sizi çok rahatsız ediyor.
Tabii ki kaşı bir gün öncesinden aldırabilirsiniz ama bıyık ve yüz bölgenizdeki fazla tüyleri lazer veya ağda gibi işlemleri lütfen bir hafta 10 gün öncesinden yaptırırsanız sizin için çok sağlıklı olacak. Özel gününüzden bir gün önce veya aynı günü makyajdan önce serum tipli ürünleri cilt bakım rutininize ilave etmeyin lütfen. Çünkü fondöten sürüldüğünde göreceksiniz, serum tipli cilt bakım ürünlerinden sonra fondöten sürdüğümüzde profesyonel fondötenleri yüzde böyle kabuklanma, kir gibi bir şeyler çıkıyor böyle. O fondöten oturmaması için her türlü işlem yapıyor ve sürekli böyle kabuklanıp dökülüp kabuklanıp dökülüyor. Fondöten oturmaması için her şeyi yapıyor. O yüzden de lütfen kremsi yapılardaki ürünleri kullanırsanız, o günü cilt bakım rutininize ilave ederseniz çok mutlu oluruz. Lütfen makyaja gelirken sizi seven, size saygı duyan, sizin iyiliğinizi isteyen, sizi görünce mutlu olan insanlarla gelin. Çünkü onların sizin yanınızda olması size çok mutluluk veriyor. Size baktıklarında siz onları gördüğünüzde çok mutlu oluyorsunuz ve öyle bir insanlarla gelmediğinizde her sizi baktığında rahatsız ediyor ve o günü burnunuzdan geliyor. Saçtan, makyajda sürekli sizi yargılayan gözlerle, sürekli sizi istemeyen gözlerle baktıklarında kendinizde bir olumsuz şeyler olduğunu zannediyorsunuz. Bir şeylerin doğru gitmediğini, saçınızın, makyajınızın size yakışmadığı gibi bir düşüncelere sahip oluyorsunuz. Lütfen sizi seven insanlarla gelin. Şimdi gelelim özel gün için yapmanız gereken önerilere. İlk olarak cilt bakımına gidin. 7-10 gün öncesinden mutlaka cilt bakımına gidin. Eğer hiçbir zaman cilt bakımına gitmediyseniz o güne özel olarak da gitmeniz gerekmiyor. Cildinizi tanıyın ve cildinize uygun ürünler kullanın. Onun öncesinden cilt bakımına gittiğinizden sonra da cildinize çok güzel bir bakımlar yapın. Cildinize o göre uygun nemlendiriciler kullanın. Yağlı ciltseniz eğer su bazlı ürünler kullanın, nemlendiriciler kullanın. Eğer kuru ciltliyseniz yağ bazlı ürünler, nemlendiriciler kullanabilirsiniz. Lütfen bunun tam tersini yapmayın. Çünkü cildinizde o güne göre daha çok sivilcelenme olur. Kendinize iyilik yapmışken kötülük yapmayın. Saçınızla bağlı bir önerim olacak. Lütfen rica ediyoruz. Saçınızı tanıyarak hareket edin. Saçınızı bir gün öncesinden yıkayın, kurutun güzel güzel. Aynı günü içinde saçınızı yıkayıp soğuk veya sıcak aceleci davranarak yıkayıp gelmeyin. Çünkü bu sizin saçınızın kalıcılığında bir değişiklik yapıyor. Mesela o günü içinde 10 tane gelin varsa onun bir tane sizin saçınızda bir bozulma, bir düşme oluyorsa demek ki o sizin kendi saçınızla alakalıdır.
Çünkü havadaki nem, o andaki saçınızın kuruttuysanız veya kurutmadıysanız, çok sıcak suyla yıkadıysanız veya çok soğuk suyla yıkadıysanıza göre çok şey değişiyor ve saçınız nemli olmaması gerekiyor. Aynı günü yıkayıp gelip hemen oturup saçınız tertemiz diye işlem yapılıyor ve sizin saçınız nemli kalıyorsa saçınızda bozulma oluyor. O yüzden de bir gün öncesinden güzel güzel normal bir suyla yıkayıp her zaman kullandığınız şampuanla, bakımlarla yıkayıp sonrasında kurutup sabah günü saçınızı yapılırsa çok güzel ve çok kalıcı bir şekilde kalacak. Bir şey olursa yeni videoda karşınızda olacağım. Sizleri seviyorum.